Cildimizde oluşan lekeleri biz yüzeyel ve derin lekeler olarak iki başlık altında toplayabiliriz. Yüzeyel lekelerin tedavisi aslında derin olanlara göre birazcık daha kolaydır. Tabii ki burada mutlaka lekenin tipini, oluş mekanizmasını ve yaygınlığını bir dermatoloji uzmanının görmesi oldukça önemlidir. Çünkü günümüzde artık sosyal medya çok yaygınlaşmaya başladı ve sosyal medyada da tırnak içinde söylüyorum facialarla karşılaşıyoruz. Çünkü leke olarak isimlendirilen ve bir takım işlemler yapılan lekelerin aslında leke olmadığı ve çok ciddi cilt kanseri olduğunu görmekteyiz. Tabii ki biz buralara dermatolog olarak halk sağlığını da halkı da bilinçlendirmek adına yorumlarımızı yaptığımızda da bu postlar oradan anında silinmektedir. Bu yüzden dermatolog olmayanların sizin cildinize, çünkü cildiniz vücudumuzun en büyük organı cildimizdir ve bunun asıl uzmanı olan kişiler de dermatologlardır. Kesinlikle hiçbir tıbbi bilgisi bile olmayan kişilere herhangi bir lekenizi tedavi ettirmemelisiniz. Bunu altını çizerek tekrar tekrar söylüyoruz. Lekeleri yüzeyel ve derin olarak sınıflandırmıştık. Bu lekelerin tedavisinde hangi yöntemin seçileceğine tabii ki bizler karar veriyoruz. Sizlerle birlikte. Çünkü bu tedavilerin bir kısmı sizi günlük sosyal yaşantınızdan alıkoyabilecek tedaviler olabildiği gibi daha uzun soluklu ve sosyal yaşantınıza etkilemeyecek tedavi yöntemleri de bulunmaktadır. Bunlar içerisinde lazer tedavileri, peeling tedavileri, dermapen dediğimiz, dermaroller dediğimiz mikro iğneleme yöntemleri, çeşitli ev ürünleri, ağızdan alınan vitaminler gibi çok geniş bir marj bulunmaktadır ve mutlaka doktorunuz da bu tedavi seçeneğine karar vermelisiniz. Tedavi olduktan sonra da unutmamamız gereken şey tabii ki bu tedavi, leke tedavisi eğer yüzeyel değil derin bir leke ise uzun süreceğini bilmek ve sonrasında da tedavi bittikten sonra çok uzun süreler boyunca tüm ışık kaynaklarından telefon, bilgisayar, televizyon, floresan, güneş ışığı gibi azami ölçüde korunmamız gerektiğini unutmamamız gerekmektedir.